Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Evet, bu akşam inşallah Ebû Hafs en-Nisaburi'den bahsetmeye çalışacağız. Tam adı Ebû Hafs Amr bin Seleme el-Haddad en-Nisaburi. Mahlasından da anlaşıldığı üzere Nisabur ya da diğer tabirle Nişabur, ikisi de aynıdır. Nisabur da denir, Nişabur da denir. O muhitte doğuyor, o bölgede yaşıyor. Kendisinin ümmi olduğu rivayet ediliyor. Yani ilim ehli değil, ümmi bir zat. Hac seyahati sırasında Bağdat'a uğrayıp burada işte yine Cüneyd-i Bağdadi ile görüştüğü aktarılıyor. Burada bir yıl kadar kaldığı, Bağdat'ta bir yıl kadar kaldığı söyleniliyor. Burada özellikle Bağdat'taki tasavvuf ehlinin dikkatini fütüvvete dair fikirleriyle çekiyor, dikkatini çekmiş. Fütüvvet kavramı tasavvuf tarihinde ilk dönemlerden itibaren çok zikredilen fakat neredeyse her bir bu konuda söz söyleyenin kendine göre farklı farklı anlamlar yüklediği bir kavram. Normalde fetadan, gençlikten geliyor, genç kelimesinden geliyor. İşte cömertlik, yiğitlik gibi manaları da var. Fakat dediğim gibi tasavvuf ehli içerisinde o kadar farklı buna manalar verilmiş ki ama böyle bir makam, bir hal, bir durum anlamında fütüvvet kavramı var. Özellikle fütüvvete dair görüşleriyle kendisi ümmi olmasına rağmen Bağdat'taki birçok kimseyi, alimi, Allah dostunu etkilemiş bu görüşleriyle. Kendisini oturup dinlemişler. Yine onun tasavvuf yoluna dönmesine dair şöyle bir şey anlatılıyor. Kendisi lakabı da Haddad, lakaplar arasında demirci. Kendisi demirci ustası. Bir gün işte bir ayet-i kerimeyi işitiyor. Ayet-i kerime mealen şöyle: o zalimler yeryüzündeki her şeye, hatta onun iki katına sahip olsalardı, kıyamet günündeki korkunç azaptan kurtulmak için hepsini feda ederdi. Ayet-i kerimesini dinlerken kendisinden geçiyor. Elini ateşe sokup ateşin içerisindeki kızgın demiri çıkarıyor. Böyle bir yani o ayetin tesiriyle ve bunun üzerine de bütün her şeyi bırakıp yine tasavvuf yoluna girdiğini kitaplar anlatılıyor. Vefatı da bazı kaynaklar Hicri 260'ı söylerken bazıları da Hicri 270 yılını söylüyorlar vefat tarihi olarak.
Şimdi onun sözlerinden inşallah aktarmaya çalışalım. Diyor ki mübarek, El maasi beridul küfri kema ennel hamma beridul mevt. Günahlar küfrün bir postasıdır. Yani küfrü çağrıştıran, onu çağıran bir posta gibidir. Nasıl ki humma ölümü çağırıyorsa. Yani bir kişi tabi o devirlerde hummaya yakalandığında bu ölümün habercisi gibi. Yani onun kurtulma şansı çok zayıf oluyordu. İşte günahlara dalmak da Allah muhafaza küfrün bir nevi habercisi gibidir. İşin sonu bu günahlara dala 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 işin sonu oraya çıkabilir diye uyarıyor mübarek. Bir başka sözlerinde şöyle buyurmuş: El keramu tarhud dünya limen yahtacu ileyha vel ikbalu alallahi li ihtiyacike ileyhi. Şimdi kerem yani üstünlük, dünyayı ona ihtiyacı olana bırakmak ve kendi ihtiyacından dolayı da Allah Teala'ya yönelmektir. Asıl üstünlük bu. Yani dünyayı kimin ihtiyacı varsa onun olsun ama bize gerçekten bizim ihtiyacımız olan yegane varlık Allah Teala'dır. Dolayısıyla da ben ona yönelmem gerekiyor. İşte üstünlük budur diyor mübarek. Haristu kalbi 20 seneten thumme haraseni kalbi 20 seneten thumme varadet haletun sırna fiha mahruseyni cemiyan. Diyor ki 20 yıl boyunca kalbimin bekçiliğini yaptım. Sonraki bir 20 yıl boyunca da kalbim beni bekledi. Kalbim benim bekçiliğimi yaptı. O bana sahip çıktı. Bu 20 yıldan sonra da öyle bir hal oldu ki, öyle bir hal bana geldi ki ikimiz de korunanlardan, gözetilenlerden olduk. Yani kalbim de ben de bu sefer başkası tarafından, yani Allah Teala tarafından korunup gözlenen, bekçiliği yapılan şeyler haline geldik buyuruyor. Tasavvufla ilgili, tasavvufun tarifiyle ilgili şöyle söylemiş. Et-tasavvufu kulluhu adabun. Tasavvufun tamamı adaptan, edeplerden riayettir. Edeplere riayettir. Onlara uymaktır. Onlardan ibarettir. Likulli vaktin edebun ve her bir vaktin edebi vardır. Ve likulli makamin edebun. Her bir makamın seyr-i sülükte, tasavvuf yolunda kat edilen her bir makamın kendine göre ayrı bir edebi vardır. Femen lezime adabel evkati belaga meblagar rical. İşte bu her vaktin, her makamın birbirinden farklı adabı var. Kim bu vakitlerin adabına riayet ederse, yani ne zaman neye uyulması gerekiyorsa ona gözetip ona uymayı becerebilirse, belaga meblagar rical. O hakiki erler Makamına yükselir. Erlerden olur. Ve men dayya'al âdâbe, kim de adabı zayi ederse, adabı riayet etmezse, usulsüzlük yaparsa fehuve ba'idun min haythu yazunnul kurbe. Her ne kadar belki o kendisini yakınlaşıyorum, kurbiyet sahibiyim, yakınlık sahibiyim zannetse bile uzaktır. Ve merdudun min haythu yercul kabule. Her ne kadar kendisi kabule şayan, yaptıkları kabule şayan zannetse de, öyle ümit etse de ve o kişi de yine merduttur, yani reddedilmiştir, kabul edilmez. Her ne kadar öyle zannetse de, diyor mübarek. El halu la yufarikul ilme ve la yukarinul kavle. Hal, yani insanın yaşantısı ilimden ayrı olmaz. İlimden ayrı olmaz. Yani bilgi olmadan yaşama da olmuyor. Fakat ve la yukarinul kavle. Kavle de yakın olmaz. Kavle de yanaşmaz. Yani insanın hali, yaşayışı ilimle olur, ilimsiz olmaz. Fakat sözle olmaz. Yani sürekli bu işleri biz konuşalım. Sürekli seyr-i sülükten, işte nefsi terbiye etmekten, tasavvuftan konuşalım. Bunları konuşmak çok fazla asıl mesele değildir. Asıl mesele onların haliyle hallenmektir. Kendisine cimrilik nedir diye sorulduğunda şöyle cevap veriyor. Terkul ithari indel haceti ileyhi. Kendisi ihtiyaç halindeyken, kendisinin ihtiyacı varken başkasını tercih etmemek cimriliktir. Şimdi bu tabi yine seviyeyi yukarıya doğru çekmiş oldu. Şimdi normalde bizim anlayacağımız cimrilik, yani benim ihtiyacım yok, zaten ihtiyacımı gideriyorum. Bunun fazlasını vermemek cimrilik. Fakat mübarek diyor ki değil bu fazlayı vermemek, kendi ihtiyacım var. Zaten İsar da buna deniyor. Kendisi ihtiyaç halindeyken kendi ihtiyacını öteleyip onu gidermeyip kardeşinin ihtiyacını gidermek. Bunu yapmayan cimridir diye mübarek söylüyor. Yine kendisine fakirliğin ahkamı soruldu. Tabi burada yine hatırlatalım. Buradaki fakirlik hani dünya malı anlamında, dünya malının az olduğu anlamda fakirlik değil. Yine gerçek anlamda işte kişinin tasavvufta, tasavvuf içerisinde fakrını bilmesi. Yani Allah Teala karşısındaki aslında acziyetini, ne kadar zengin olursa olsun, ne kadar güçlü kuvvetli olursa olsun acziyetini, fakirliğini bilmesi, gerçek fakir bunlardır. Ve bu anlamda fakirlik de kolay bir şey değildir yani bunu özümsemek. İşte o anlamda fakirliğin hükmü nedir diye, hükümleri nelerdir, adabı nelerdir diye sorulduğunda şöyle cevap vermiş. Hifzu hurumatil meşayih. Mesela birinci sırada değil mi? Fakirlikle belki bağdaştıramayız ama Birinci sırada diyor ki meşayiha hürmeti muhafaza etmek. Bir kere biz büyüklere, Allah dostlarına hürmetimizi muhafaza etmek zorundayız. İkincisi ve husnul işreti ma'al ihvan. İhvanımızla, kardeşlerimizle olan muamelemizi de güzelleştirmek, güzel yapmak zorundayız. Ve nasihatu lil esagir, bizden yaşı küçük olanları nasihatla muamele etmemiz, onlara nasihat etmemiz. Ve terkul husumati fil erzak, rızık konusunda kavgayı, husumeti birbirimizle bırakmamız. Ve mülazemetul ithar, az önce geçtiği üzere isara yapışmak, yani kendi ihtiyacı varken onu vazgeçip kardeşini tercih etmek. Ve mücanebetul iddihar, mal biriktirmekten uzak olmak, mal biriktirme şeyine düşmemek. Ve terku sohbeti men leyse min tabakatihim, ve kendi nasıl diyelim oraya, kendi tabakasında, yani kendi arkadaşları, akranları, onun gibi mesela diyelim ki işte burada mescit ehliyiz diyelim. Mescit ehliyle beraber oturup kalkmayı terk etmesi. Yani herkes kendisiyle aynı gündeme sahip olanlarla oturmalı. İşte biz hep Allah'ı zikretmek istiyoruz diyelim ki, Resul Efendimiz'i anmak istiyoruz. Öyle insanlarla oturmak gerekir. Onları terk edip gündemi başka, öncelikleri başka olan insanlarla oturmamak gerekiyor. Dolayısıyla kendisiyle aynı yolun yolcularıyla olması yine bu da adaptandır. Vel muavenetu fi umuri dini ve dünya, ve yine aynı o yolun yolcularının birbirlerine hem dini hem de dünyevi konularda birbirlerine yardımlaşması, birbirine yardımcı olmasıdır diye cevap veriyor. Yine bir başka seferinde de kulluk nedir diye sormuşlar mübareğe. O da şöyle cevap vermiş. Terku ma leke ve iltizamu ma umirte bihi. Sana ait olan şeyleri terk etmen ve ne ile emrolulduysan ona yapışmandır. Evet, bir takım geçici olarak sana emaneten bazı nimetler verilmiş olabilir ama bunlara takılıp kalmamak kalbende, bunları tabiri caizse aşıp bir kenara koyup neyle emrolunuyorsa onun peşinden koşmandır diye cevap veriyor. La tekun ibadetuke bi rabbike sebeben li en tekune ma'budan. Burada da çok ince bir nasihat var. Diyor ki senin Rabbine olan ibadetin senin mabut olmana vesile olmasın. Bu ne demek şimdi? Yani yaptığın taat ve ibadetle Böyle diyelim ki şöhret bulup insanlar arasında böyle ismin ön plana çıkıp insanların sana ilgi, alaka göstermesi, seni aşırı sevmeleri böyle bir şeye sebep olmasın. Rabbine olan ibadetin senin tabiri caizse, tabii ki buradaki mabut mecazi anlamda, yani insanların sana yönelmesine, senin ön plana çıkmana, şöhretinin artmasına vesile olmasın diye böyle bir uyarıda bulunuyor. Yine şöyle söylemişler: Husnü edebi zahiri unvanu husnü edebil batın. Kişinin zahirdeki, dış görünüşteki edebinin güzelliği, içinin, iç dünyasının edebinin güzelliğinin bir göstergesidir. İçerisi güzel olursa dışarıdaki muamele, görünüşte güzel olur. لِأَنَّ النَّبِيَّ sallallahu aleyhi ve sellem kal, çünkü Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuşlar: لَوْ خَشَعَ قَلْبُهُ لَخَشَعَتْ cevarihuhu. Yani kişinin kalbi huşu üzere olursa organları da, zahirdeki organları da ancak huşu üzere olabilir. Demek ki içerisinin güzelliği ya da tersi, kötülüğü dışarıya bir şekilde yansıyor. Son olarak kendisine bu sefer de bid'at nedir diye soruyorlar. Bid'at nedir diye sormuşlar. O da şöyle cevap veriyor. Bid'at et-taaddi fil ahkam ve tehavunu bis sünen. Birincisi Allah'ın hükümlerinde, yani dinin hükümlerinde diyelim, haddi aşmak. Yani bu nasıl olabilir? Yerine getirmeyerek de haddi aşabilir. Haddinin aşılması söz konusu olabilir. Belki istenmeyen, olmayan bir şeyi dayatarak da, yani ifrat ve tefritten aslında uzak durmak. Eğer ifrat ve tefritten uzak durulmazsa her iki durumda da demek ki bidata düşülüyor. Ve tehavunu bis sünen. Bir de sünnetleri hafife almak. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetlerini hafife almak, küçümsemek veya oradaki gevşeklik. Bu da bidattır. Ve ittiba'ul ârâi vel ehvâ. İnsanların kendilerinden uydurdukları bir takım görüş ve heveslere tabi olmak. Yani bizim gerçek alimlerimizin yaptığı gibi Kur'an ve sünnetten çıkarılan görüşler, hükümler, içtihatlara değil de indi yorumlar, kişisel yorumlara, heva ve hevese tabi olmak ve terkul iftidai vel ittibai, iftida ve ittibayı, yani iftida kendisini feda etme, Allah Teala'nın yolunda veya onun hükümlerine karşı kendisini feda etme, kendi varlığını görmeme, bir de ittiba, yani yine bu emir ve yasaklara tabi olmayı, Allah ve Resulüne tabi olmayı terk etmektir bid'at diye cevap vermiş mübarek. Allah'ından razı olsun inşallah. Gecemiz hayır olsun. Lillahi Teala Fatiha.